Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle beraber H beş P'nin deneme isimli aracını test edeceğiz. Bir diğer ismi ise Essay. Deneme aracıyla neler yapılabildiğini hemen deneyerek görelim. Buraya deneme yazıyorum. Buraya da deneme isminde bir başlık atıyorum. Aslında deneme dediğimiz şey bizim kompozisyon yazmamız gibi düşünebiliriz. Herhangi bir makale yazmak için. Diyelim ki öğrencilerimize bir ödev verdik ve verdiğimiz ödevin içerisinde bazı kelimelerin geçmesini istiyoruz ya da belirli başlı bir kelime sayısı olmasını istiyoruz ya da bizim istediğimiz sayıda satırdan oluşmasını istiyoruz diyorsak deneme aracı tam buna göre. Şimdi öncelikle ben bir başlık attım. Diyorum ki şuraya da açıklama yazıyorum. Buraya madde madde ne istediğinizi yazmanız sizin için hem de öğrenciler için daha iyi olacaktır. Diyorum ki deneme en az iki yüz demeyelim de kısa olsun bizim için. iki yüz kelimeden oluşmalıdır. Denemenin içerisinde Ankara, Türkiye, bin dokuz yüz yirmi üç kelimelerinin geçmesi gerekmektedir. Denemeden geçebilmeniz için, için en az doksan puan almanız gerekmektedir şeklinde bir açıklama yaptım. Şimdi deneme e, ödevini verdiğimizde öğrencilerimizin belli bir puan alıp e, ona göre bölümü bitirmesine izin verebiliyoruz. Aşağıda birazdan indiğimizde o ayarları yapmış olacağız. Şimdi yönergemizi bu şekilde oluşturduk. Bundan sonrası ise aşağıda şu bizim girdiğimiz ayarları nasıl deneme aracıyla yaptığımıza bakalım. Şimdi şu kısmı geçelim. Bu kısım önemli değil. Bizim üç tane kelimemiz var ve bu kelimelerin, hatta şöyle kelimeleri kalın yapalım. yüz kelimenin de altını çizelim ve şu en az doksan puanı da kalın yapmış olalım. Aşağı indik. Şimdi üç tane kelimemiz vardı. Bu kelimelerin varyasyonlarını buraya yazacağız. Nasıl yazıla-, yazabilir öğrenciler? Düşüneceğiz kendi öğrencilerimize göre. Ankara birinci varyasyon. Şimdi Ankara kelimesini ekledik. Nasıl farklı şekilde yazabilir? Öğrenciler ona bakalım. Aslında bu şu oluyor. Yazdığımız kelimenin na-, biz, bizim tarafımızdan bir öğretmen olarak nasıl kabul edileceğini yazıyoruz aslında buraya. Mesela diyelim ki Ankara şeklinde yazdı bir tane öğrenci. Şen şakrak bir öğrenci. Bunu kabul edecek misin, etmeyecek misin sana kalmış. Bir tane daha varyasyon ekleyelim. Baş harfini küçük yazabilirler.
Diyelim ki bir öğrenci unutkan oldu ve Ankara şeklinde yazdı. Küçük harfle başlayan kısmında Ankara şeklinde yazdık. Bakın bütün varyasyonları biz aslında kabul etmiş olduk. Bir diğeri neydi? Türkiye. Buna fazla varyasyon eklemeye gerek yok. Zaten büyük harfle yazarlar. İkinci Türkiye, birinci harfi küçük olarak da ekledik. Ve bin dokuz yüz yirmi üç. Buna zaten varyasyon eklemeye gerek yok. Bunun bir şekilde zaten doğru yazarlar. Yazdık. Aslında ne oldu şimdi? Biz emir vermiş olduk. Dedik ki eğer bu kelimeler varsa puan alsın, yoksa almasın. üç tane kelimemizi ekledik. Şimdi bizim üstteki verdiğimiz kuralları tek tek ekliyorduk değil mi? Şimdi burayı ekledik. Bir de kelime olayını ekleyelim. Onun için de şuradaki ayarlara giriyoruz. Hatta burada kelime değil karakter olarak da sınırlayabiliyoruz. Biz şöyle yapalım. Burayı karakter yapalım. Kelime biraz uzun olabilir. Karakter diyelim. Diyelim ki burası kaç karakter olsun? Minimum karakter elli olsun. Şey pardon yüz demiştik böyle yüz. Maksimum da üç yüz diyelim. Burası bize zorunlu olarak seçtirmek, seçtirmesi gerekiyor. Burada kaç tane satır olacağını seçiyoruz. Yani bizim öğrencilere verdiğimiz ödevdeki denemenin kaç satır olması gerektiğini buradan seçiyoruz. Biz şimdilik üç seçelim. Çünkü yüz karakter zaten üç satır olabilir. Şurası eğer bunu işaretlersek deneme, diyelim ki öğrenciler kontrol butonuna bastı. Kontrol butonuna bastıktan sonra tekrar tekrar deneme yapabilir mi yapamaz mı orayı görüyoruz. Şu an için deneme açık kalsın. Şimdi burada üst kısımda birazdan yapacağız puanlarımızı ve puanların yanına bir geri bildirim yazacağız. Eğer bunu işaretlersek yüzde kaç puan aldı yazmayacak. Sadece yazdığımız geri bildirimden yazacak. Kapatalım ve öğrenciler puanlarını da görsünler. Şimdi burası bölümü geçmek için kaç yüzdeye ulaşmamız gerektiğini söyleyecek, söylüyor bize. Biz kaç demiştik? doksan. Buraya doksan yazıyorum. Şu kısmı geçiyorum. Burası çok önemli değil. Şimdi bu case sensitive, burası büyük küçük harfe duyarlı mı olsun mu olmasın mı? Ben kapalı yapacağım bunu. Ve burada da hataları bağışla gibi bir anlama geliyor şu forgive mistakes. Yani hataları görmezden gel- gelecek mi gelmeyecek mi? Ben burayı aktif hale getiriyorum. Ayarlar ve metinler kısmında ise buradaki İngilizce kelimeleri Türkçe hale çevirebiliriz. Mesela öğrencilerin denemesini yazdıktan sonra butonun nasıl, ne olsun? Kontrol et olsun. Tekrar dene yapalım.
Çözümü göster. İstersek en başta atlamıştık orayı. Buraya bir çözüm yazıp öğrencilerin oradan görmesini sağlayabiliriz. Buraya geri bildirim yapalım. Basit çözüm diye çevirelim şunu da. Kaç karakter olduğunu en altta gösterecek. Karakter sayısı şeklinde bildirelim. Bu kısmı değiştirmeye gerek yok. Kaydedildi diyelim. Buraya şey yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Skorun ulaşman gereken puan. Şöyle ayıralım birbirinden. Skorun skor puan ve geri dönüşüm, geri dönüş verecekler öğrencilere. Burayı kapattık. Şimdi tek bir kısmımız kaldı. Neresi kaldı? Burası. Burada da hangi aralıkta ne bildirim verileceğini burada yazabiliriz. Mesela sıfır ile kırk beş arasında ne verecek? sıfır ile kötü diyelim. kırk beş ile elli arasında ne diyelim? İyi diyelim. Orta diyelim. elli ile yetmiş beş arasına. yetmiş altı ile seksen beş arasına bir şey diyelim. Ve seksen altı ile yüz arasında da şunu silelim. Şimdi artık geri bildirim verebiliriz öğrencilere. Şuraya da çok iyi diyelim. Buraya da mükemmel diyelim. Evet, artık bütün ayarlarımızı yaptık ve deneme aşamasına geçebiliriz. Görünüm kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi üst tarafta bize en az yüz karakterden oluşmalıdır şeklinde bir dönüt verdi. Açıklamamız görünüyor. Karakter sayısı da üç yüz diyor. Yani toplam şurada, şurada ayarlarımızda demiştik ki üç yüz tane karakter yazılabilir en fazla. İsterseniz bunu iki yüze düşürelim.
Evet. Şimdi yazmaya başlıyoruz. Yani bizim karakterimiz iki yüzde izin veriyorsa, eğer yüzün altına iniyorsa zaten bizim için karakter tamamlanmış olma, olacaktır. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Türkiye bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye'de şöyle yapalım. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet ilan edilmiştir. Türkiye, Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının birleşim noktasındadır. Şeklinde bir basit deneme yazdık. Yazdıktan sonra kontrol ete tıklıyorum. Bakın neden mükemmel verdi? Ankara, Türkiye ve bin dokuz yüz yirmi üç kelimeleri içerisinde geçiyor. Bakın yaklaşık yüz elli üç karakterden oluşuyor ve en az doksan puan almamız gerekiyor. Yani bütün, e, koşulları sağladığı için bize mükemmel uyarısını verdi. Tekrar girelim bakalım. Bu sefer de yanlış bir şeyler yapalım. Mesela Ankara ilk kısımdaki cümleyi silelim. Ankara ile ilgili hiçbir şey yok. Kontrol et dedim. Bakın orta dönüşümü, orta, e, geri bildirimini bize verdi. Bakın yanlış yaptığımız için tekrar dene kısmı geldi. Tekrar denemeye bastığım zaman gene aktif oldu. Bu sefer Ankara'ya ekleyelim ve karakter, karakter sayısını biraz azaltalım. Şöyle yarım bırakalım. Bakın şu an yüz dört, yani biz dört tane daha karakter girmemiz gerekiyor. Tekrar kontrol et diyelim. Burayı da Türkçe yapalım. En alta gelelim. Ayarlar ve metinler. Şurada. Tamam. Denemeyi bitirebilmek için en az yüz karakterlik bir yazı girmelisiniz. Evet, aynı şeyi tekrar yapıyoruz. Bakın şuraya kadar kontrol et diyorum. Bakın denemeyi bitirebilmek için en az yüz karakterlik yazı girmelisiniz şeklinde bir geri bildirim yaptım. Evet arkadaşlar, deneme aracı bu kadardı. Başka bir araçla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.